Videomu izleyen herkese merhabalar. Ben Sibel Yalçın. Mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle derin dondurucuda, buzlukta biber dolması nasıl saklanır tarifini paylaşmak istedim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Önce iç malzemeyi hazırlıyorum. Pirinci iyice yıkayıp süzdüm. Kasenin içerisine alıyorum. Burada arzu ederseniz içerisine kıyma koyarak da yapabilirsiniz. Yalnız donmuş kıyma olmaması lazım. Yani dondurduğunuz bir kıymayı çözüp kullanıp tekrar donduramazsınız. O yüzden kasabınızdan alır almaz kıymayı kullanmanız gerekiyor. Pirinci iyice yıkadım, dediğim gibi süzdürdüm. Kasenin içerisine koydum. Küçük küçük doğramış olduğum kuru soğan. Yine aynı şekilde kabuğunu soyup küçük küçük doğradığım domatesi içerisine ilave ediyorum. Malzeme listesinin hepsini video altında sizlerle paylaşacağım. Oradan malzeme listesine bakabilirsiniz. İnce ince kıydığım maydanoz, bir dolu yemek kaşığı biber salçası kullandım. İçerisine taze domates kullandığım için salça olarak da biber salçası kullanmayı tercih ettim. Bir çay bardağı zeytinyağı var. Domatesin kabuklarını soyarken de kapak hazırladım. Soyduğum kabukları kapak olarak kullanacağım. Şimdi tüm malzemeyi iyice yoğurup biberleri doldurmaya başlayacağım. Ölçüyü artırarak daha fazla hazırlayıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu sefer kıymasız olarak yaptım ama isterseniz pirinci azaltıp yerine kıyma kullanabilirsiniz. Tuzunu ve karabiberini kendi damak tadınıza göre koyun. Karışım hazır oldu. Şimdi artık biberleri dolduracağım. Biberleri açmadan önce yıkıyorum. Ondan sonra tepe kısmını isterseniz keserek, isterseniz de parmağınızla çıkarabilirsiniz. Baş parmağınızla bastırarak. Tepe kısmını açtıktan sonra da içini iyice çekirdek kısmını temizleyip malzemeyle dolduruyorum. Pirincin pişme payı olarak yarım parmak kadar mesafe bırakıp ondan sonra da domates kabuğuyla kapatıyorum. İsterseniz bıçakla kesmiş olduğunuz biberin tepe kısmını kapak olarak kullanabilirsiniz. Evet, tüm biberleri bu şekilde doldurup hazırlıyorum.
Şimdi biberler hazır. Hepsini doldurdum. Kullandığınız biberin büyüklüğüne göre ölçü değişebilir. Her zaman fazla miktarda yanınızda biber bulunsun. Buzdolabı poşetinin içerisine yerleştiriyorum. Doldurma işleminden sonra da pipetle içindeki havayı alıp buzdolabı poşetinin ağzını düğümleyeceğim. Poşetleri dilediğiniz sayıda doldurabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi poşetlerime doldurdum. Hazır. Şimdi içerisindeki havayı pipetle çekeceğim. İsterseniz hiç bu işlemi yapmadan direkt düğüm atarak da derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Derin dondurucudan dilediğiniz zaman da çıkarıp pişirebiliyorsunuz. Derin dondurucuya kaldırıyorum. Birkaç gün sonra bir tane açıp sizlerle nasıl pişirdiğimi de paylaşmak istedim. Direkt bakın aldım derin dondurucudan, hiç çözülmesini beklemedim. Üzerine tuzunu ekledim. Biraz su ve zeytinyağı. Bu tabii su miktarı, tuz miktarı ve zeytinyağı miktarı kaç adet biber pişirdiğinize göre değişir. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koydum. Tencerenin dibinde bir parmak olacak şekilde de su koyup tuzunu koyduktan sonra pişirdim. Pişirme esnasında mutlaka ara ara suyunu kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Suyunu çekmiş ama biber pişmemişse biraz daha sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Buzlukta biber dolması nasıl saklanır videosunun sonuna geldik. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.